Vay Sabri kardeş.
Hoş geldin Ekrem abi.
Hoş bulduk.
Hayırdır, araba yok.
Ya bizim birader. Geçen ay hapisten çıktı, paranoyaya bağladı. Ne zaman arabayı alsam peşime 15-20 tane adam takıyor. E olmuyor bu yaştan sonra. Biz mafya mıyız? İş adamıyız. Ben de taksiyi böyle dümen tuttum. Göze basmadan uzuyorum. Sıkılıyorum Sabri, bunalıyorum biliyor musun?
Bilmez miyim Ekrem abi, bilmez miyim? Bir de şu Sabri kardeşini kırmayıp bu saatte güzellik yaparsın. Güzel abisin vallahi. Seviyorum seni Ekrem abi.
Eyvallah aslanım, eyvallah. Cansın sen, can.
Buyur abi, buyur.
Hayırlı uğurlu olsun.
Sağ ol Ekrem abi. İyi oyunlar Ekrem abi.
Eyvallah.
Ne haber?
İyidir sahip. Sen nasılsın?
Ne diyorsun oğlum?
Ya ne öyle geliyorsun, aklımız gitti.
Her delikanlının bir gelişi vardır. Ne yaptın lan? Güzel kurpiyer aldın mı içeriye yoksa eskisi gibi Jurassic Park mı?
Ne parkı dayı?
Neyse, kumar hızlı mı kumar? İçeride kafa açacak kimse yoktur inşallah.
İçerisi çok güzel, Şampiyonlar Ligi gibi. Pırlantacılar, galericiler. Az önce Ekrem abi yukarı çıktı.
Ekrem mi? Gene paranın üstüne yatacak. Uygulama olmaz değil mi? Üzerimde emanet var.
Sen dalgana bak, bunları düşünme.
Bana bak, maziyi çabuk unutmuşsun. Sana bir cesaret, bir özgüven gelmiş. Fazla açılma Sabri. Boğarlar adamı.
Ölüm Allah'ın emri Hüseyin kardeş. İyi oyunlar.
O Tayfun ibnesine de söyle bir arabana görünsün.
Yavşak. Safi rüzgar. Ulan o ter kokunla sana hangi karı yanaşır be ha?